Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berfu. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım ve videomuzun konusu alerji. Bebeklerde alerji üzerine konuşuyor olacağız. Bilmeyenleriniz için Instagram üzerinden bahsediyorum ama burada beni daha yeni görenler varsa eğer, Helin şu anda 5,5 aylık ve alerjik bir bebek. Tanısı koyulmuş durumda. Nelere karşı alerjisi olduğu netleşmiş durumda. Süt ürünleri ve yumurta alerjisi olduğu şu anda gözlemleniyor. Bunun haricindekilere şu anda çok alerjik reaksiyon göstermiyor. Fakat bu sürecin hepsinden sizlere biraz ufak ufak bahsedeceğim. Girişi uzatmıyorum, hemen videonun detaylarına geçiyoruz. Öncelikle alerjiyle karşılaştınız, nasıl karşılaştığınızı bilmiyorsunuz zaten. Ne olduğunu bilmiyorsunuz, anlamlandıramıyorsunuz. Nasıl oldu, alerjiyi nasıl fark ettim falan filan. Bana böyle bir sürü sorular geliyor. Şimdi nasıl fark ettiğimden falan hepsinden ben bahsedeceğim size ufak ufak ama öncelikli olarak bu konuda ilk başta paniklememeniz gerekiyor. Yani her bebek farklı reaksiyonlar gösterebiliyor. Hepsi birbirinden farklı olabiliyor. Şimdi ben Helin'le ilgili yaşadıklarımızı anlatacağım size ama sizin bebeğinizde farklı belirtiler görülmüş olabilir. Farklı ilerleyecek, süreciniz başka türlü seyredecek olabilir. Sizin bebeğinizin alerjisi başka bir şey olabilir. O yüzden bunların her birisi birbirinden farklı deneyimler. Şimdi ben kendi yaşadıklarımı anlatacağım. Lütfen sizin farklı durumlarınız varsa, başka türlü alerjileriniz varsa şüphelendiğiniz çocuğunuzda onu doktorunuzla çözmenizi öneriyorum. Başka türlü alerjilerden kastım, şimdi orayı bir küçük açayım. Bunu annenin çok iyi gözlemlemesi gerekiyor. Yani siz eğer süt veren bir anneyseniz, ki zaten genelde bu alerjik reaksiyonlar süt veren annelerde oluyor. Hani mamayla beslenen bebeklerde bir alerjik reaksiyon çok fazla gözlemlenmiyor. Oran olarak en yüksek anne sütü alan bebeklerde. Mama alan bebeklerde şöyle bir şey olabiliyor. Mama normalde işte süt içerikli mamalar veriyorsunuz ve eğer o bebeğin süte alerjisi varsa o mama onda alerji yapabiliyor. Sonrasında alerjik mamalara geçebiliyorsunuz. Yani alerjik mamalarda süt içermeyen içerikler var çünkü. Burayı da böyle ufacık anlattıktan sonra şimdi belirtileri neler ve tedavi yöntemleri neler, biraz onlardan bahsedeceğim size. Aslında belirtileri neler? Her çocuğun dediğim gibi belirtileri farklı. Hani ben Helin'de neler yaşadım hemen size hızlıca onlardan bahsedeyim. Helin aslında doğduğunda biraz kendini belli etmişti. Doğduğu zaman böyle cildinde küçük küçük sivilceler vardı. Bize bunların yeni doğan sivilceleri olduğunu ve hani geçici olduğunu söylediler ama Helin'de uzunca bir süre bunlar devam etti ve biraz arta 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 devam etti. Ama hani ne bebekte bir huzursuzluk, ne bir uykusuzluk falan, hani hayatını etkileyecek herhangi bir şey yoktu. Dolayısıyla biz de bu konunun hani çok normal olduğunu, zaten böyle söylüyorlar, o zaman bütün bebeklerde var diye baktık aslında birazcık. Ama bunun yanı sıra şimdi Helin biraz bu alerjik reaksiyonu cildiyle gösteren bir bebek. Bazılarında kanlı kaka olabiliyor, bazılarında kusma olabiliyor. Her bebeğin farklı bir gösterme şekli olabilir bünyesel olarak.
Helin cildinde gösterdiği için doğduğunda kulaklarının buralarında böyle bir hafta iki hafta sonra kabuklanmalar oluştu mesela. Kaşlarında konaklar oluştu. Cildinde böyle bacaklarında çok kuruluklar oluştu. Pul pul dökülmeler meydana geldi. Böyle göbek bölgesinde falan. Bunların hepsi aslında alerjik belirtilermiş. Ama tabii ki o an doktorlar da herhalde sizi çok panikletmek istemiyorlar anladığım kadarıyla. Çünkü hani doktora soruyorum, bunlar çok normal. Bebeklerde gözlemlediğimiz şeyler. Hani hepsi böyle <laughs> söylüyor. Gözlemlediğimiz şeyler ama başka bir bebeğe bakıyorum çok da gözlemlenmiyor yani. Hani neden benim bebeğimde gözlemleniyor? İnsan bunu merak ediyor tabii ki. Aslında bunlar ufak ufak belirtiler ama tabii ki ne kadar yoğunluğu fazla ya da az, bu yine dediğim gibi bebekten bebeğe değişir. Belirtiler bizim bu şekildeydi ama en son belirtimiz şöyle, yani çok ciddi bir egzaması vardı. Helin'in cildine dokunamayacağımız kadar çok canı yanar hale gelmişti. Artık böyle buralara belki fotoğrafını eklerim görebilmeniz, anlayabilmeniz açısından. Böyle buraları kırmızı kırmızı ve bu işte karnında, bacaklarında, dirsek içlerinde, diz arkalarında, en son sırtında çok ciddi şekilde egzama olmuştu ve bu artık hani çocuğun canı yanıyor, yani duşa bile sokamıyoruz, krem süremiyoruz. Hani artık buna bir çözüm bulalım dediğimiz noktada artık zaten kortizonlu krem kullanmak mecburiyetinde kaldık. Ben bu zamana kadar hep doğal yöntemlerle çözmeye çalıştım. Kantaron yağı sürdüm vesaire ama hani açıkçası çok doğal bir yöntem yok. Mecburen kortizonlu krem kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ben çok araştırdım. Çok baktım çaresine, çözümüne ama yoktu yani ve mecburen kortizonlu krem kullanmak zorunda kaldım. Bu konuda doktorunuza danışabilirsiniz. Onun verdiği kortizonlu kremle tedavisini yapabilirsiniz. Fakat 5 gün boyunca kullanmanız gerekiyor. 5 günden fazla kortizonlu kullanamıyorsunuz. Ama zaten o süreçte de cilt reaksiyon gösteriyor. Bebek iyileşmiş oluyor. Sonrasında işte kremlerle destekliyorsunuz. Bu arada egzaması aktifken, hani siz de alerjili sorunu yaşıyorsanız, egzaması aktifken bu kremlerden kullanırsanız, yani işte Atoderm gibi, işte Mustela'nın Stelatopya'sı gibi, bunlar daha çok azdırabiliyorlar. O yüzden önce tedavi etmeniz gerekiyor. Bu da önemli bence. Bir yandan da bunların en belirginlerinden bir tanesi mukuslu kaka olabiliyor. Biz de yine mukuslu kaka gördük aslında, gözlemledik elinde. Fakat bu mukuslu kaka hani doktorumuzun bize söylediği kadarıyla yani çok da böyle hani kesin alerjik bu bebek diyebileceğiniz bir şey değil, gözlemleyeceğiz demişti. Bazı günler artıyordu, bazı günler azalıyordu ama tabii ben o süreçte bunu anlayamıyordum. Çünkü yani emziriyorum ama ben her şeyi yiyordum. Ve hani alerji olup olmadığından da çok %100 emin olmadığımız için ben bir şeyleri kesmedim kendimde. Helin'in çok ciddi reaksiyonlarını görene kadar. Burada aslında ebeveynlerin bilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi doktor seçiminizin doğru yapmanız. Çünkü ben yaşadığım sıkıntıyı söyleyeyim hemen size. Şimdi çocuk doktoruna gittim. Çocuk doktorunun bu konuda çok bir fikri yok. Yani olmayabiliyor. Her çocuk doktoru bu konuda çok uzman olmayabiliyor. Bilgisini geliştirmemiş olabiliyor.
Gibi gibi yani böyle bazı sıkıntılar olabiliyor. Bu noktada en iyisi alerji doktoruna götürüyor olmanız çocuğunuzu. Ben iki farklı doktora götürdüm. Birazdan bunları anlatacağım süreç olarak nasıl yaşadığımızı. O yüzden şimdi diyet ve süt alerjisi, yumurta alerjisi kısmını nasıl fark ettim biraz onu anlatmak istiyorum. Alerjik besinler nelerdir? İlk olarak onu konuşalım. Alerjik besinler genel olarak çocuklarda reaksiyon gösterilen kategori süt ürünleri, işte yumurta gibi durumlar olabiliyor. Onun yanı sıra işte çilek, domates, susam, bunların her birisi biraz daha alerjik yatkınlığı olan aslında besinler oluyor. Dolayısıyla ilk başta ben ne yaptım? Süt ürünlerini kestim. Sonrasında alerjisinden şüphelendiğim, yani domatesi kestim, susamı kestim gibi böyle biraz daha alerji, çünkü benim genelde tükettiğim şeylerdi ve onları keserek gözlemlemeye çalıştım. Ama baktım ki hala devam ediyor anlamlandıramadığım bir şekilde. Açıkçası çok da yumurta aklıma geldi ama yani çok ona vermedim. Çünkü ben günde çok fazla yumurta tüketen bir insanım ve her şeyin içerisinde yumurta muhakkak var. Bizim evde inanılmaz bir yumurta sirkülasyonu var yani. Gerçekten çok fazla tüketiyorum. Yumurtayı o yüzden çok anlamlandırmadım. Yani belki de basiret bağlanması diyebiliriz buna biraz da. Süreçte de elimde bir tane liste vardı benim. Benim eltim de aynı dertlerden müzdarip. Onlarda da alerjik reaksiyonlu bir bebeğimiz var, kuzenimiz var. Onun elinde bir liste vardı alerjik besinlere dair. Ben o listeyle beraber aslında komple her şeyi kapattım en başta. Kendim yaptım yani direkt bunu çocuk doktoruyla beraber. Aslında o sadece süt ürünlerini kapatmamı söyledi ama Helin o kadar kötü durumdaydı ki yani ben ürün seçebilecek durumda değildim. Yani komple her şeyi kapatayım dedim. Sonra yavaş yavaş ekleyerek devam edeyim dedim. Kapattık her şeyi. Sonrasında işte ufak ufak eklemek için hani ekleyeceğiz diyor ama hala devam ediyor. Yani bir türlü geçmiyor ve ben kan testi yaptırmak istemiyorum, deri testi yaptırmak istemiyorum. En son alerji doktoruna gittik. Doktor dedi ki işte neleri kestiniz falan. İşte ben söyledim. Yani dedi siz ne yaptınız? Her şeyi kesmişsiniz. İşte biz nasıl anlayacağız falan. <laughs> Zaten biraz değiştirmek zorunda kaldım sonra doktoru, öyle söyleyeyim. Ama şöyle de bir faydası oldu aslında. Bana dedi ki genelde bebeklerde alerji reaksiyonları süt ürünleri ve yumurtaya olur. Her şeyi aç, geri kalan süt ürünlerini ve yumurtayı kapat. Ben zaten süt ürünlerini kapatmıştım. Yumurtayı da kapattım. Yumurtayı kapattıktan sonra gerçekten Helin ufak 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 böyle bir 3-4 gün içerisinde cildi toparlanmaya başladı. Tabii benim için çok zorlu bir süreçti. Yani burada besinleri ayarlamak, işte etini de kesmek zorunda kaldım. Yine dana eti de hani süt ürünlerinin bir kolu gibi olduğu için, yani dana işte inek oradan geldiği için diye. Yumurta olduğu için tavuğu kesmek zorunda kaldım. Yani hani <laughs> beslenemiyorum öyle söyleyeyim yani. Böyle sebzelerle falan geçiştirmeye çalışıyorum. Bu da beni çok tok tutmuyordu. Yumurtayı da kesince Helin'in de iyileştiğini görünce komple süt ürünleri ve yumurta olarak kapattık biz. Şu anda da aslında yine bu durumda. Fakat alerji doktoru gittiğimiz doktor bizi başka bir doktora yönlendirdi. Hani Helin gibi çok reaksiyon gösteren cildi bebeklerde biraz daha ileri vakalarda ben başka bir doktora yönlendiriyorum dedi vesaire. Ama biz o doktora gitmedik. Ahmet Akçay'dan randevu aldım. Çocuk alerji uzmanı Ahmet Akçay, profesör doktor kendisi.
Nişantaşı'nda muayenehanesi var ama ben bunu araştırırken bir baktım Instagram'da online WhatsApp üzerinden konuşması var. Ve fiyatı çok daha uygun, neredeyse yarı fiyatına. Hatta daha bile az. Neden zaten Nişantaşı'na kadar gideyim ki? Bebekle beraber gitmem zaten çok zor. Hafta sonu trafik inanılmaz. Hani git gel zaten Helin heba oluyor. Hemen WhatsApp üstünden aynı gün içerisinde 1 saat 2 saat sonrasında bir görüşme gerçekleştirdik. Dedi ki zaten siz her şeyi aşağı yukarı çözmüşsünüz. Ben dedi sizin senaryonuzu çok net anladım. Şu anda da dedi cildinde bir reaksiyon olmadığını söylüyorsunuz. Gerçekten düzelmişti. Hani kortizonlu krem ve yumurtayı kestikten sonra. Bir de işte devamlı nemlendiriyorum vesaire. O yüzden dedi bir deri testi, bir kan testi istemeyeceğim. Hocam dedim çok teşekkür ederim yani. <laughs> Çünkü beni anlayan tek doktorsunuz. Ben test yaptırmak istemiyorum çocuğuma. Yani bu benim en doğal hakkım. Deldirmek istemiyorum çocuğu. Yani canını yakmak istemiyorum. Hani bunun farklı farklı yöntemleri var. Basamak basamak açmak gibi yöntemler var. Bunu biliyorum araştırdığım kadarıyla. Buraları doktora <laughs> söylemiyorum tabii, size söylüyorum. Ama dedim yani çok teşekkür ederim. Sevindim dedim yani deri testi yapmayacağımız için ya da kan testi yapmayacağımız için. Yok dedi, gerek yok. Ufak ufak açarak başlayalım dedi. Öncelikle yumurta sarısının zaten beyazıymış esas galiba alerji yapan. Yumurta sarısının işte çeyreği falan filan böyle ufak ufak artırarak 4-5 günlük bir yumurta serüvenimiz var. Şu an içerisindeyim aslında. Kaç gün sonrasında da yoğurda giriş yapacağız. Yoğurttan da böyle 1 kaşık, 2 kaşık, 3 kaşık, 5 kaşık gibi böyle artırarak ilerleyeceğim. Yoğurtta da bir sıkıntı çıkmazsa süt ürünlerinin pişmişleriyle böyle devam ediyor olacağız yani. Ufak ufak açmaya başlayacağız. Hani bu süreçte nasıl ilerleyeceğim hakkında aslında size zaten Instagram'dan da biraz bahsediyorum. O yüzden orayı da takip edebilirsiniz. Burada da hani doktorumuzla beraber bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu arada bu doktorla alakalı bir tık daha detaylı bilgi vermem gerekirse aynı zamanda bir diyetisyenle beraber çalışıyorlar. Diyetisyen ücretleri de var fakat ilk diyetisyen randevusu ücretsiz oluyor Ahmet Bey'e olan muayenesinden sonra. Doktorla beraber bir liste çıkarttık. Hani benim neler yemem gerekiyor, ne yapmam lazım gibi beslenme konusunda. Oradan hani bu şekilde hem diyetisyen hizmeti hem de doktor hizmeti alabiliyorsunuz. İstanbul Alerji diye bir merkez aslında orası. Hani bu konuda da aklınızda olsun. Ahmet Hoca'yla da böyle güzel bir diyalog gerçekleştirdik. Şimdi bu hafta tekrardan, bugün günlerden pazartesi 6 Mart. Perşembe günü tekrardan bir randevumuz var. Bir bakacağız hani Helin o zaman yumurtayı artık bitirmiş olacak, yoğurda başlamış olacağız. Hani en azından yumurtayla alakalı gözlemlerini de doktorumuza iletmiş olur. Sonrasında da gidişata göre yine karar vereceğiz. Bu arada online görüşmeden 15 gün sonra doktor kontrole çağırabiliyormuş. Cildinde bir reaksiyon görürseniz eğer buraya getirebilirsiniz. Burada görürüm ama görmezseniz eğer hani direkt bu online'dan da yapabiliriz dedi. Bu da benim hoşuma gitti. Yine gitmek zorunda kalmayacağız. Biraz da sizin sorularınıza gelmek istiyorum. Bana çokça sorulan bazı sorular var. Bunlar alerji sürecinde işte uyku düzeni değişti mi? İşte alerjileri nasıl fark ettiniz? Bunu zaten anlattım videonun başında. Sadece emziriyor musunuz? Mama veriyor musunuz? Bebeğiniz emme reddi yaşadı mı? Gibi sorular oldu.
Biraz bunları cevaplandırmak istiyorum. Son sorudan başlayayım. Evet, bir emme reddi yaşadık. Çünkü yani doğal olarak çocuğun vücuduna giren tek şey anne memesi ve oradan gelen süt vücudunda bazı reaksiyonlara sebep oluyor. Canı yanıyor ve zaten hem can acısıyla beraber çok da iştahı da olmuyor doğal olarak. Bu iştahsızlık sebebiyle de Helin'in kilo alımlarında bazı düşüşler yaşadık. Normalde günde 20 ile 30 gram arasında alıyor olması gerekirken Helin artık böyle 8 gramlara 10 gramlara kadar düşüş yaşadı ve ben de artık hani ne yapacağımı şaşırdım yani emziriyorum emziriyorum bir türlü hani çocuk kilo alamıyor. Sağmaya çalışıyorum, böyle bir vaktim yok, yeteri kadar sağamıyorum. Ve meme reddi yaşadığı için ve ben bu süreçte artık hani nasıl çözüm bulacağımı bilmediğim için doktorun önerisiydi benim mama başlamak. İlk başta reddetmiştim ama baktım ki yani dedim Berfu ne yapıyorsun şu an? Hani neyin hırsını yaşıyoruz? Senin sütün şu anda bu çocuğa iyi gelmiyor. Yani sen kendini tedavi etmeden Helin'e verdiğin hiçbir süt onun için yararlı değil. O yüzden onun şu an beslenebilmesi için mama vermem gerekiyor. Ve bunu düşünüp mantıklı karar aldığımı düşünüyorum. O süreçte duygusal davranmadığım için de kendimi takdir ediyorum. Helin'i mamaya başlattık. Helin alerjik mama kullanıyor şu anda. Aptamil Pregomis Neo. Buraya koyacağım fotoğrafını. Onu kullanıyoruz. Ve ilk başta evet biraz tat beğenmedi falan. Onunla alakalı işte içerisine böyle eklenmesi gereken bazı şeyler, işte keçi boynuzlu özü koyabilirsiniz. İşte elma ekstratı var. Benim yine aldığım, onların da linkini aşağıya eklerim size. Hatta Instagram'da da paylaşmıştım. Ek gıda dönemi için kullanacağım diye aldım ben ama o mamasının içerisinde de kullanıyorum. Size henüz mamaya başladığımı söylemediğim için hani orada o şekilde paylaşmadım ama Instagram'da da bununla alakalı zaten bilgi paylaşımı yapıyor olurum. Onlarla beraber ufak bir tatlandırıyoruz. O şekilde çok da güzel bir şekilde içiyor. Zaten bayağı alıştı artık. 2-3 hafta falan oldu Helin mamaya başlayalı ve gözle görülür bir şekilde çocuk hem enerjik olmaya başladı hem de kilo almaya başladı. Ben strese giriyorum. Ben strese girince sütüm azalıyor. Sütüm azalınca Helin hiç ememiyor. Ememedikçe daha çok sinirleniyor. Sinirlendikçe uyuyamıyor gibi. Şimdi diğer soruya geleceğim. Uykularında sıkıntı oldu mu? Evet, Helin uyandı. O yüzden bir gidip gelmek zorunda kaldım. Şimdi Heçkom orada otururken ben videoyu çekmeye ve bitirmeye devam edeyim. Uykularında sorun olmuştu çünkü huzursuz ve bir nebze aç. Hani emmesi gerekenden daha az emiyor. Dolayısıyla geceleri rahat uyuyamıyordu, deliksiz uyuyamıyordu, çığlık çığlığa uyanıyordu. Bunlar hem alerjik hem de aç olmasından kaynaklıydı. Mama başladıktan sonra çok daha rahat bu süreci atlatabildik. Artık uykuları bir tık daha düzene girmeye başladı. Tabii biraz üst üste geldi bizim. Hani hem alerji hem işte uyku gerilemesi süreci, hem bu açlık, hani tam olarak memenin yetmiyor olması, sütün yetmiyor olması gibi gibi bir sürü sorunla karşılaştık. Ben zaten çok yorgundum falan.
Ama yani ufak ufak açtık artık bunların hepsini ve şu an çok daha iyi diyebilirim. Bu emziriyor musunuz, mama veriyor musunuz kısmında zaten konuştuk sizlerle. Eğer yine bunun haricinde sorularınız olursa aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince sorularınızı yanıtlamaya çalışırım zaten. Çünkü bu konuda çok muzdarip bir anneyim. Herkese saldırdığımı hatırlıyorum. Herkese soruyorum, herkesten bilgi almaya çalışıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Nasıl ilerlesem daha mantıklı onu anlamaya çalışıyorum. Ama yani şöyle söyleyebilirim, biraz araştırdığım kadarıyla ve annelerin deneyimlerini gördüğüm kadarıyla, yani gidip hemen kan testi yaptırmak, hemen deri testi yaptırmak, bunlar zaten %100 sonuç değil. Yani zaten orada 250, 300, 500 tane bir şeye bakıyorlar. Ya belki çocuğun ki 501. Yani bu arada 238 mi öyle bir şey galiba maksimum sayısı da. Hani belki o 239. yani sizin çocuğunuzdaki şey ve bunu nereden? Bunu en iyi siz bilirsiniz. Ne yediğinizi en iyi siz bilirsiniz. Bir diğer yöntem olarak ben neler yaptım? Şöyle biraz da bir toparlamam da gerekirse hani ben yöntemlerde neler denedim. Öncelikle kendim için bir liste yaptım. Neler yediğimi yazdım oraya. En çok tükettiğim ürünleri zaten kendim biliyorum ama hani bunun yanı sıra neler daha çok tüketiyorum. Hani o gün neler yedim, Helin neden böyle oldu diye böyle bir 3-5 günlük bir günlük tuttum. Ama bu faydalı açıkçası çok olmuyor. Sadece böyle doktorunuza söyleyebilmek için hani biraz daha ne yediğinizi bilmek ve bazı şeyleri atlamamak açısından bir tık önemli olabiliyor ama eğer çok titiz bir anneyseniz ve çok titiz bir insansanız daha doğrusu her şeyi A'dan Z'ye yazabilecekseniz yani belki olabilir. Hani ağzınıza attığınız bir bisküviyi dahi adını yazabilecekseniz oraya olabilir ama o bisküviyi dışarıda yediyseniz içerisine ne koyulduğunu bilmiyorsanız bunun hiçbir anlamı önemi yok açıkçası yazdıklarınızın. O yüzden hani biraz gözlemliyor olmak gerekiyor. Hani ben şu an çoğu paketli gıdayı zaten kestim. Aşkım, al bebeğim. Bunun yanı sıra da zaten süt ürünleri, peyniri vesaire de kestim. Ben dediğim gibi yöntem olarak komple her şeyi kesmeyi daha uygun gördüm ve iyi ki de böyle yapmışım. Prensesim al bunu. Bak. İyi ki de böyle yapmışım. Çünkü bence benim için en doğru yöntem bulma yöntemi bu şekilde olacaktı. Helin çok fazla reaksiyon gösterdiği için. Ha, belki başında olsaydık daha hafif şeylerle atlatabilirdim ama benim keskin bir kararla her şeyi kesmem gerekiyordu. Sonrasında ufak ufak açmam gerekiyordu. Bundan sonraki süreç aslında biraz daha kolay çünkü şu an neyin olduğunu tespit ettik. Bundan sonrasında nasıl ilerleyeceğimiz de aşağı yukarı belli. Ufak ufak artık açacağız. Biraz daha keyifli kısmına giriyoruz. Şimdi önümüzde bir de ek gıda süreci var. Ek gıda sürecinde Helin'in bazı şeyler alerjisinin çıkıp çıkmaması önemli. O yüzden yine doktor kontrolüyle gidiyor olacağız. Kortizonlu krem kullanmak zorunda kaldım dediğim gibi. Yani ama cildini hafifletmek için mesela şey yapabilirsiniz. İşte kantaron yağı sürebilirsiniz. Çok güzel nemlendiriyor. Banyosuna biraz mısır nişastası ya da işte buğday nişastası, nişasta katarak böyle o suyun içerisinde 10 dakika kadar falan böyle biraz oturup yani yatırma pozisyonunda Tutarak bebeğinizin daha rahatlamasını sağlayabilirsiniz. Çok sıcak suyla yıkamamanız gerekiyor. Bu süreçte biraz daha soğuğa yakın olması gerekiyor. Bir yöntem olarak bunları uygulayabilirsiniz. Alternatif ben başka bir şey yapmadım ve bu süreçte de mümkün olduğu kadar aynı rutinlerde kalmaya çalıştık. Yani rutin dışına uyku düzeni vesaire çok fazla çıkamadım. Çünkü zaten beyniniz sadece bir alana yoğunlaşıyor. Yani alerjiyi çözmem gerekiyor şu an diyorsunuz. Yani bir yandan uyku, bir yandan şey, bir dönem yapmaya çalıştım. Şöyle bir hafta kadar falan baktım ben de çok parçalanıyorum. Helin de aynı şekilde, o ikimiz de strese giriyoruz. O yüzden onu kestik. Şimdi hani alerji biraz kontrol altına aldık. Bundan sonra uykuyla alakalı sorunlarımızı, işte biraz daha düzenlerimizi oturtmaya çalışıyor olacağız. Uykuyla alakalı zaten kendim hazır hissettiğimde sizlere video çekiyor olacağım. Daha donanımlı bilgilerle. Alerji için de aslında biraz beklemeyi düşünüyordum. Fakat artık biraz çözülmüş durumda. O yüzden şu anki süreci en azından sizlere anlatmış oldum. Tekrar ikinci bir alerji videosu gelebilir. Basamakları nasıl açtık vesaire biraz onlardan bahsederim. Unuttuğum bir şey varsa, şimdi Helin uyandığı için biraz da dikkatim dağıldı. Unuttuğum bir şey varsa aşağıda yorumlara yazarsanız eğer Berfu bundan bahseder misin vesaire, elimden geldiği kadar size orada yardımcı olmaya çalışırım. Detaylı isterseniz de videosunu çekeriz. Alerjik bir bebek annesiyseniz lütfen stres yapmayın, lütfen panik yapmayın. Her şey yoluna giriyor bir şekilde. Önemli olan bebeğinizin sağlıklı gelişimini tamamlıyor olması. Bu sağlıklı gelişimden kastım nedir? İşte bebeğinizin kilo alımının düşmüyor olması. Anne sütü, anne sütü diye çok diretmenizin gerçekten bu noktada gerek yok. Ben ilk başta onu biraz yaptım. Ama gerek yok. Önemli olan onun iyiliği. O iyi olsun yeter. O yüzden o iyi olduğu zaman siz iyi oluyorsunuz. Çocuk doyduğu zaman ben mutluyum yani. Böyle verebileceğim öneriler bunlar. Ne zaman isterseniz bana yazabilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Buradan da ulaşabilirsiniz. Alerjik anneler arasında bir bağ, bir güç olduğuna düşünüyorum. Daha doğrusu anneler arasında bir bu bağ var ama alerjik anneler arasında gerçekten ayrıca bir bağ var bence. O yüzden sizlere elimden geldiğince yardım edeceğim bu konuda. Söz veriyorum. Helişko biraz mızmızlanıyor. Biraz da acıkmış olabilir. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.